Tekrardan merhaba, kanala hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa geldiyseniz ismim Yaren ve bu kanalda ASMR videoları çekiyorum. Şimdi hep birlikte bir oda turu yapalım ve odayı gezelim. Şöyle başlayalım. Burası kapımız. Buradan girdiğimizde içeri ilk olarak bizi böyle bir alan karşılıyor. Burada aslında bayağı büyük bir oda. Şöyle genel olarak odanın görünümü bu şekilde benim baktığım tarafta. Karşıda şurada devasa bir pencere var. Sonra yatağım yani koltuğum var burada. Yatak olmamasının sebebi ben sadece senede 2,5 ay ya da 2 ay Türkiye'de kalıyorum. O nedenle yatak değil de böyle bir L koltuk tercih ettim. Zaten bu açılınca şuradan alttan açılıyor ve yatak oluyor. Yani şöyle geldiğimde hem oturma alanı olarak hem de yatak olarak kullanabiliyorum. Rahat oluyor. Şöyle bej rengi bir görüntüsü var. Şurada bir dev bir kedim var. Bu bana hediye. Şöyle tombik ve dev bir kedi. Çok tatlı bu. Burada yastıklarım var. Yorganım ve çarşafım da şunun altında. Bu bir baza gibi düşünün. Şu yastıkların hepsi bunun altına giriyor. Benim yatak malzemelerim çıkıyor. O şekilde uyuyorum gece. Onun yanında şöyle bir komodin var. Komodinde de üzerinde her zaman olan şeyler. Bu şu andaki okuduğum kitabım. Orhan Pamuk'tan Masumiyet Müzesi. Bu kitabı çok çok beğendim. Bayağı da bir ilerledim. Şöyle şuradayım. Daha sonra burada AirPods'lar var. Şurada bir tane lip balm var. Göz damlası var göz kuruluğu için. Şu benim telefonumun süsü, Powerpuff Girls. Bu arada benim favori karakterim bu. Ondan sonra burada melatoninim var. Bunu uyumadan önce alıyorum bazen. Uykuyu kolaylaştırıyor. İlaç gibi bir şey değil zaten. Dozu da çok düşük. Daha sonra yatağın yani koltuğun tam karşısında şöyle bir çalışma masam var. Çalışma masası şöyle göstereyim. Biraz dağınık evet. Ama şuradan başlayalım mı? Burada kalemliğim var. Bu kalemliği liseden beri kullanıyorum. 10 yılı falan vardır. Daha sonra burada eski bir ajandam var. Şöyle eski bir ajandaydı. Okay thanks bye yazıyor üstünde. Hatta şöyle göstereyim. 2022 yılından kalma. Ama tabii yani içinde boş sayfalar var. Onları kullanıyorum. Bir tarih kitabı var. Bu yeni videom için gerekiyordu. O yüzden yani buradan bir video çıkarmak istiyorum. Yakında gösteririm.
Ondan sonra şurada A kolyem var. Şurada diğer kolyelerimin kutusu var. Gösterebilirim. Şöyle kutunun içinden kutu çıkıyor gibi. Şöyle bakalım. Burada işte şurada şöyle ay yıldızım var. Bu çok eski. Şurada bir yıldızım var. Bunu babam hediye etmişti. Şurada yine böyle kolyelerim var işte. Karışmış o. Üşendim şu an onların hepsini açmaya. Şurada kullandığım ilaçlar var. Burada da mikrofonum var. Blue Yeti'nin bu Nano muydu ya? Nano X miydi? Öyle bir model. Onu kullanıyorum. Bu son modeli olması lazım. Böyle bu şekilde mikrofonum. Şöyle çıkarınca da bu şekilde görünüyor. Sonra şurada arkada benim yaptığım bir kolaj var. Şurada bence istediğin zaman yalnız kalabilmek mutluluğun en önemli nedenlerinden biridir yazıyor. Bu Franz Kafka'nın bir sözü. Böyle bu şekilde bunu ben yapmıştım. Biraz saçma görünüyor olabilir ama işte kolaj tarzı bir çalışma. Burada Edward Hopper'ın Nighthawk isimli tablosu var. Böyle çok güzel bir tablodur bu. Hediye bana. Ondan sonra burada bilgisayarım var. Bilgisayarımın şarj aleti var. Şurada başka bir kitap var. Şunlar kartpostallar falan filan. Şurada kalsın. Burada bunu da yeni aldım. The Snow of Kilimanjaro. Bu Hemingway'in bir kitabı. Şöyle göstereyim. Daha okumaya başlamadım. Okuyacağım ama şeyi bitirmeyi bekliyorum. Masumiyet Müzesi'ni bitirince buna başlarım muhtemelen. Şurada da günlüğüm var. Bunun rengini çok seviyorum. Devam edelim. Şurada şu sıralar kullandığım ilaçlar var. Birazcık rahatsızlık çekiyorum midemden ama sorun yok. Düzelecek. Şurada saatim var. Saatler 1:56. Ondan sonra mouse. Şurada <laughs> bu kalem de çok eski. Yani lise 1'de almıştım. O zaman 20 liraya falan aldım sanıyorum ki. Hala duruyor. Birazcık uğurlu kalem gibi bir şey benim için çok önemli. Kaybetmemeye özen gösteriyorum. Ondan sonra şurada da şey var. Bakın az önce tripodumdan böyle minnacık bir parça düştü ve nereden düştüğünü tam olarak çözemedim. Böyle bir şey. Sonra şurada Almanca çalıştığım kitabım var.
Bundan pratik yapıyorum. Çok güzel ama biraz basit gelebilir. A1 B1 arası. Ben de pekiştirmeye çalışıyorum. Şurada diğer bir kulaklık var. Bende her türlü kulaklık var ya, şu uçları çok değişken. Mesela bu uç şeyde kullanıyorum bunu. Mikrofona takıyorum ve bilgisayara takıyorum. Şu an telefona taktığım kulaklığı bilgisayara ve mikrofona takamıyorum. Çünkü girişleri farklı. Burada bir kaktüsler var. Şurada çok tatlı bir yumurta kinder var. Şurada bir bal kabağı var. Bu annemin kaktüsü. Ondan sonra şurada şu an tırnağımda olan oje var. Çok koyu bir bordo arıyorsanız eğer şu Kiko'nun bu ojesine bakabilirsiniz. 014. Çok güzel bir oje. Ondan sonra burada neler var? Burada telefonum var. Bu eski telefonum. Burada da Almanca kitaplar var. Şu arkadakiler daha basit. Şu biraz daha roman, kısa roman tarzında. Zaten bunu biliyorsunuz. Satranç Türkçesi. Şöyle burada da Franz Kafka'dan var. Böyle bunlar pratik yapmak için kısa öyküler. Şurada şarj aletleri falan var. Onları görmezsek masanın genel hali bu. Sonra şurada yukarıda aynalar var. Bunların hepsini yamuk asmışım. O yüzden orayı çok görmek istemiyorum. <laughs> Gözümü kaçırıyorum orada. Bu tarafa döndüğümüzde, yani benim videoların arka planı ve ben. Burada da aynam var. Ve şurada da aynam var. Bir de şurada var. Çok aynam var. <laughs> Neyse. Şimdi şurada bir ışığım var. Aslında burada da bir ışığım var. Ama ben bunu hiç kullanmıyorum. Çünkü çok tepeden ışık gelmesini sevmiyorum. Şu yer lambası fikri daha hoşuma gidiyor. Böyle bir lambam var. Şurada tripodum var. Şöyle videolarımın arka planı da bu şekilde. Burada valizim var. Çünkü yaklaşık bir 10 gün sonra falan yolcuyum. Tekrar Almanya'ya dönüyorum. Okul başlıyor çünkü. Ondan sonra şurada güncel kullandığım çantalarım var. Şurada ev ayakkabısı. Burada dolap. Bu dolabı hiç açmayayım çünkü <laughs> çok dağınık. Şurada minik bir halı var. Ben halı hiç sevmiyorum. Zaten alerjim var. Rahatsız ediyor toz falan. O yüzden genelde halı sermem. Sonra buraya gelelim. Şimdi burada devasa bir kitaplık var. Şöyle tavandan başlıyor. Şöyle aşağıya kadar iniyor. Bunların hepsini şimdi tek tek gösteririm. Önce şuraya gelelim ama burada genel olarak makyaj yaptığım yer var. Şurada çilek amblemi vardı, logosu vardı ama ben onu söktüm ama şunları bir türlü çıkaramadım. Temizlenmiyor orası.
Şöyle makyaj masasında göstereyim. Yani genelde burada makyaj yapmıyorum aslında ama hani malzemeler burada kalıyor. Hepsini tek tek göstermeyeceğim ama şöyle genel bir bahsedeyim. İşte şurada işte kalemler, rimeller, ondan sonra fondötenler, rujlar, contour stick, sünger, allıklar falan var. Ondan sonra şunlar gözüme sürdüklerim. Ay, bunu kesinlikle öneriyorum. Eğer gözlerinizde böyle yorgun görüntü falan varsa göz altlarınızda çok güzel bir serum bu. Buna bakabilirsiniz. Ve onunla birlikte bu göz kremi. Müthiş ikisi de. Şurada bir kirpik var, takma kirpik ama bunu ben kendim kullanmıyorum. Videolarda makyaj yaptım mankene takıyorum onu. Sonra şurada bunu yeni aldım. Fix Plus'ta şu kutuyu da atmadım. Zaten bavula atacağım diye bu kutu yardımcı olur diye düşünüyorum. Burada kremler var. Şu güneş kremim. Güneş kremi olarak bunu kullanıyorum. Güzel, fena değil. Şu vücut kremi. Bunlar parfüm. Şöyle. Bir diğeri de burada. Bunlar eski bayağı ama atmıyorum. Burada saç yağım var. Şöyle argan yağı. Esaslı bir saç yağı. Böyle. Ondan sonra burada far paletlerim var. Bunu yeni aldım. Zaten video çekmiştik. Şurada Tarte var. Bunları hiç şu paketinden çıkarmıyorum. Taşırken kolay oluyor. Burada Revolution var. Sonra yine Revolution var. Sonra şurada Dünya Tatlısı bir vinili far paleti var. Hepsi çok güzel bunların. Bir tek şunu çok beğenemiyorum. Yani bunu almasam da olurmuş. Çünkü renkleri falan ne bileyim çok kullandığım renkler değil. Şurada makyaj fırçaları var. Bunu yeni aldım. Bu Nascita'nın bir fırçası. Şurası çok yumuşak ya. Bayıldım. Pudra fırçasıymış bu. Şurada tokalarım var. Şimdi kitaplığa gelecek olursak. En üstte işte kepler, fotoğraflar, gramer kitapları şu en üstte, lavanta ve bazı dergiler var. Sonra şu kısımda dünya edebiyatı var. Şöyle bu şekilde dünya edebiyatından bazı kitaplar var.
Sonra burada bir aşağı indiğimizde şuradan alırsak eğer genelde Türk Edebiyatı var burada. En üstteki Yaşar Kemal, benim en sevdiğim Yaşar Kemal romanı Deniz Küstü. Lisedeyken okumuştum ama muhteşem bir kitaptır. İnce Mehmet'i zaten hepiniz biliyorsunuz. Sait Faikler var. Özdemir Asaf'tan bir derleme var. Sabahattin Ali'ler var. Sonra bir alta geldiğimizde burada tarihle ilgili kitaplar var. Edward Said'ler var. Hobsbawm'lar var. Jön Türkler var. Sonra burada Wallerstein, Cemal Kafadar falan filan, tarih okuyanlar bilir bu şekilde. Bu arada ben tarih mezunuyum. O yüzden çok fazla tarih kitabı falan görüyorsunuz. Aynı zamanda edebiyatla da master yapıyorum. O yüzden çok fazla da roman görebilirsiniz. Bu da annemin bana bir hediyesi, çok tatlı. Kar kürelerini ben çok severim. Şu üstteki de Barbie'li kar küresi. Bu da babamın hediyesiydi. Buraya baktık. Şuraya bakalım. Burada da yine tarih kitapları var. Şöyle ışığı engellemeden gösterebilirsem. Şurada bir Fred Çakmaktaş görüyorsunuz. Benim en sevdiğim kitap bu. Osmanlı Müzeciliği. Ben genelde sanat tarihi üzerine çok çalışmak istiyorum. O yüzden lisans bitirme tezimde yine bu konu hakkında yapmıştım. Bu kitabı da çok severek okutmuştum o zaman. Ondan sonra bir diğer kitap yine bu konuyla ilgili. Halil Edem'in kitabı. Halil Edem de Osman Hamdi Bey'in kardeşi ve İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin Osman Hamdi Bey'den sonraki müdürü aynı zamanda. Onun böyle bir kitabı var. Sonra burada Foucault'dan bir kitap var. Daha Avrupa sanatı üzerine. Ondan sonra şunlar düşecek diye korkuyorum. Şöyle aşağı alayım. Ondan sonra burada Baudelaire var. Modern Hayatın Ressamı, Müze ve Modernlik. Sonra burada sanat sosyolojisi ve sanat tarihi üzerine estetik ve politika. Sonra ops düşürdüm. Pardon. Ondan sonra burada Bourdieu var. Yine çeşitli derleme kitaplar. Bu arada şu da çok güzel bir kitap. Sanat sosyolojisi hakkında giriş seviyesinde bir kitap. Çok hoştu. Sonra burada da Sanat tarihi hakkında bir derleme. Hani hangi kitapları okunmalı falan filan. Daha çok hani böyle benim gibi araştırma yapanların işine yarayacak bir kitap. Şuradan mesela şu kitap yeni. Ethem Erdem'in Osman Hamdi Bey hakkında yazdığı şöyle bir kitap. Bu genelde yine çeşitli. Burada Osman Hamdi Bey'in kendi notları falan da var. İşte onları da koymuşlar. Güzel bir kitap. Burada Geç Osmanlı döneminde sanat ve mimarlık hakkında bir kitap var. Bu da yine derleme. Farklı farklı yazarlar tarafından yazılmış muhteşem kitap. Asara Atika bu arkeoloji tarihiyle ilgili. Zeynep Çelik'i de biliyor olabilirsiniz. Mimarlık tarihi üzerine yazıyor. Sonra şurada da Avrupa Şarkı Bilmez var. Yine Zeynep Çelik'ten. Bu daha çok sosyoloji temelli bir, hani gerçi yani multidisiplin bir kitap da diyebiliriz. Ondan sonra şuraya gelelim. Burada bir Eyfel Kulesi var. Şurada yine çok sevdiğim bir kitap var. Bu Rönesans ve Osmanlı dünyası arasındaki etkileşimleri anlatıyor şöyle. Ondan sonra burada 17. ya da 18. yüzyılda Osmanlı'nın ve İstanbul özelindeki toplumsal tarih hakkında bir kitap. Bu da çok güzeldi. Şurada hani böyle çok akademik bir şey okumak istemiyorsunuz ama sanat hakkında biraz bilgi edinmek istiyorsunuz, alabileceğiniz güzel bir ansiklopedi. Şurada benim yine en sevdiğim kitaplardan biri Fausto Zonaro'nun hayatı hakkında. Bu saray baş ressamı olarak, 2. Abdülhamit'in baş ressamı olarak sarayda görevlendiriliyor. Onun hakkında ve onun eserleri hakkında bir kitap. Sonra burada da yine ay bu kitap var ya, o kadar güzel ki benim kitaplığımdaki en güzel kitap bu olabilir. Bu Mary Roberts'ın, Mary Roberts bir sanat tarihçisi. Onun Osmanlılar ve Oryantalizm üzerine yazdığı bir kitap, karşılaştırmalı olarak yazıyor. Hem Osmanlı sanatını inceliyor hem de oryantalist sanatçıların resimlerini de inceliyor bu konu hakkında. 19. yüzyıldaki görsel kültürü anlatıyor kitap. Burada biraz daha karışık. Diğer taraflardaki gibi mesela sadece sanat tarihi falan diyemiyorum. Çünkü bayağı Farklı, örneğin mesela Soğuk Savaş dönemi, işte Birinci Dünya Savaşı dönemi ve İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı hakkında, bu Orta Çağ hakkında, bu yine şöyle Tanrı'nın kural tanımaz kulları. Şöyle İslam dünyasındaki derviş toplulukları üzerine ve bayağı da bir erken dönem oluyor. Sonra burada Cogito var. Cogito bir dergiydi, akademik bir dergi. Onun kötülük başlıklı sayısı. İçinde çeşitli akademisyenlerin makaleleri var. Soğuk Savaş dedik. Şurada Osmanlı İmparatorluğu'ndaki sarraflık hakkında bir kitap. Anadolu Selçukluları, Halil İnalcık, Niyazi Berkes. Burada Breisach'tan tarih yazımı. Bu tarihçiler okumuştur ya. Tarih yazımı diye bir dersimiz vardı bizim. O dersin ana kitaplarından birisi neredeyse. Yani tarih okuyanlar yine bilir. Ondan sonra hatta da Celal Bayar'ın Kayseri Cezaevi Günlüğü var. Ben bir ara çok uluslararası ilişkiler dersi de aldığım için Türkiye siyaseti hakkında o dönemki okumalarım işte onlar. Sonra burada bakın şunu <laughs> görüyor musunuz? Bu Eyfel Kulesi ama Pisa Kulesi taklidi yapıyor. İçindeki su gitti, niye bilmiyorum ama böyle kaldı. Şurada bakın bu da Concorde. Bu uçaklar artık uçmuyor. Ben havacılık tarihine de çok ilgiliyimdir. O yüzden Concorde'un hikayesi çok enteresan geliyor. O yüzden böyle bir hediyem de var. Klasik eserler var. Mesela Hobbes var. Ondan sonra Tolstoylar var. Thomas More, Gogol, Montesquieu, Stendhal, Dostoyevski falan filan. Burası bu şekilde. Ondan sonra burada modern dünya edebiyatı görüyoruz. Şöyle göstereyim. Buradan da şunu, bu yazarı ve bu kitabı çok seviyorum. Ruth okumalısınız. Çok güzel bir kitap. Alice Harikalar Diyarında'yı çok seviyorum. Mark Twain, bu da çok güzel. Ondan sonra Cesur Yeni Dünya da çok güzel. Anna Karenina da zaten çok güzel. <laughs> Şöyle. Bakalım. Buradan Gorki'yi okumadım mesela. Şunu, en alttakini okumadım. Ondan sonra şuraya gelmiştik. Bir alta inelim. Burada da karışık sosyalist temelli kitaplar var. Hani sosyalizm tarihiyle ilgili olabilir. Şu en alttaki Hayvanlar isimli kitap çok güzel. Ondan sonra bakalım.
Şu da çok güzel bir kitap bakın. Haçlı Seferleri zamanında Doğu çok güzel, yani böyle karikatürize etmişler Haçlı Seferlerini. Şurada Van Gogh'un mektupları var. Sapiens bir ara çok popülerdi. Ama bunu hani şey olarak okumadım. Yani böyle diğerleri kadar akademik bir kitap değil bence. Ama onu da okumuştum. Sonra New York'ta modern sanat düşüncesi. Sonra pop sanat, pop art dediğimiz akımla ilgili bir kitap var. Ondan sonra Platon'un Devleti var. Aslında bu onun yukarıda olması gerekiyordu ama buraya gelmiş. Hannah Arendt var. Bülent Tanör var. Mesela bu da Bülent Tanör'dü. Şu Osmanlı-Türk Anayasal Gelişmeleri kitabında uluslararası ilişkiler derslerim sırasında okumuştum. Genelde önerilir. Sonra bu kısımda bu şekilde. Şurada İngilizce kitapları var. Hani basit İngilizceyi öğrenme ve işte gramer kitapları falan filan bunlar ve sözlükler var. Sonra şurada Almanca sözlüklerim var. Bunları yanımda götüreceğim. Şu aşağıda Sherlock Holmes'ler var. Birkaç manga var. En aşağıda zaten dosyalar falan var. Orada çok güzel <laughs> şeyler yok. Burada neler var? Şöyle biraz yakınlaşayım. Yüzüklerin Efendisi üçlemesi var. Harry Potter'lar var. Ama ben Harry Potter'ların hepsini İngilizce okudum. Türkçe okumadım. Bu arada eğer İngilizceniz belirli bir seviyedeyse ve geliştirmek istiyorsanız Harry Potter'ları İngilizce okumayı deneyin. Kesinlikle çok faydalı. Sonra şurada Mısır mitolojisi, Yunan mitolojisi hakkında çeşitli öyküler içeren kitaplar var. İşte şurada daha felsefe temelli kitaplar var. Ondan sonra şöyle yukarı geleyim. Burada biraz daha bilim kurgu ve karışık işte dünya edebiyatı da var. Japon edebiyatı falan. Bu tarafa da gelelim. Burası biraz daha Türk edebiyatına kayıyoruz. Yine Orhan Kemal okumayı da çok severim. Orhan Pamuk okumayı da çok severim. Sabahattin Ali, Reşat Nuri, Ayfer Tunç var. Nazım Hikmetler falan, orada şiir kitapları da var. Ahmet Hamdi'yi de söyledik zaten. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Sonra tabii ki Adalet Ağaoğlu'nun Fikrimin İnce Gülü. Bakın. Bu kitabın kapağını ben hep çok sevmişimdir. Çok güzel bence. Bu kısımda böyle. Şu kısımda benim favori yazarlarımdan biri Murakami'nin kitaplarının birçoğu var. Ama hepsi yok. Bu arada şunu da okumanızı tavsiye ederim. Kısa Öykü Uyku isminde.
Eğer ilk defa görüyorsanız Murakami'yi kesinlikle İmkansız'ın şarkısını da okumanızı tavsiye ederim. Çok güzeldir. Evet, söylemediğimiz, bakmadığımız bir yer kalmadı gibi geliyor. Şöyle genel şey de buydu. Evet, benim oda turumda ve odamda bu şekildeydi. Merak ettiğiniz sorular olursa veya yorumlarınız olursa lütfen yorumlar kısmına bir yazın. Ben orada cevaplarım. Eğer beğendiyseniz kanala da abone olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.